Tuğberk Bey merhaba, nasılsınız?
Sinan Bey, sağlıklar dilerim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Tuğberk Bey, haftanın 3 gelişmesiyle başlayacak olursak öncelikle enflasyonu sormak istiyorum size. Bu hafta şöyle iki gelişme üzerinden sorayım sorumu. Bir taraftan JP Morgan bir rapor yayınladı Türkiye'ye ilişkin olarak ve bu raporda Mayıs ayında enflasyonun %55'e vararak zirve yapacağını, Kasım ayına kadar da %50'lerde kalacağını söyledi. Dün Bakan Nebati'nin bir açıklamasına denk geldim. Bakan Bey de enflasyonun önümüzdeki aylarda tek haneye indirilme hedefinin olduğunu açıkladı. Bir yandan da zamları yaşıyoruz. İki bambaşka görüş var ortada. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Dünyada yakıcı yıkıcı enflasyon, bize de kavurucu enflasyon. Siz de zaten bütün yayınlarımızda bu temayla konuşuyoruz. Şimdi o Aralık ayındaki enflasyon çift tane, aylık bazdaki. İşte o aslında majör bir kırılma yarattı ve ileriye dönük olarak beklentileri bozdu. Kuvvetle muhtemel Sayın Bakan bu aylık bazdaki çift tane enflasyonun tek haneye indirilmesine ilişkin bir yorumda bulunmuştur diye düşünüyorum. Ama bir bütüne baktığımız zaman da 2022 yılındaki zam meteoru etkin bir şekilde devrede ve özellikle akaryakıt zamları aslında bütün kötülüklerin başı. İnanılmaz bir çarpan etkisi yapıyor. Yani ucu her tarafında normal vatandaşından en zenginine, ticaret yapanından yapmayana kadar değiyor. Dolayısıyla şimdi bu akaryakıt zamlarıyla beraber diğer kalemlere gelen zamlar dikkate gelindiği zaman da aylık bazda minimum 3,5-4'lük bir enflasyonu dikkate aldığımız zaman, bu ama aman dikkat minimum bir enflasyon dediğimizde kümüle %10-12'lik bir puanı eklediğimizde hani düz hesaplayalım 36, 10, 46, yani 46 ile 50 bandı arasında yıllık bir enflasyon bizi bekliyor. Ki zaten asgari ücret zammının da işveren tarafındaki o serzenişlerde bulunup negatif etkileri de daha yeni yeni yansımaya başladığından dolayı fiyatlar artmaya devam edecek. Zamlar gelmeye devam edecek. Dolayısıyla bu %46-50 bandındaki enflasyon artık bizim yeni normalimiz olacak. Ama tabii burada daha FED fırtınası yok. Bu sadece bizim kendi iç dinamiklerimizdeki olaylardan dolayı gelen bir enflasyon.
O zaman haftanın ikinci gelişmesi olarak Fed fırtınasına döneyim. Fed tutanakları açıklandı ve buradan gördüğümüz kadarıyla sizinle daha önce konuştuğumuz Fed'in faiz artışı beklenenden de önce gelecek.
Evet.
Deyim yerindeyse gümbür gümbür gelecek, değil mi? Nasıl değerlendirirsiniz?
Size bunu 2021 yılında ikinci yarısından itibaren konuşuyorduk. Gümbür gümbür FED'den faiz artışı gelecek. Çünkü sıfır faiz politikasından çıkacak. Ve neden çıkacak? Çünkü Amerika'da şu anda %5'in üzerine katı bir şekilde yerleşmiş, yükselen bir enflasyon var. Ve bu enflasyona Fed beklenenden erken ve hızlı müdahale etmediği zaman da onlar da çift tane enflasyon belasının ne olduğunu anlayacaklar. Ve bu ekonomik koşullarla Amerikan ekonomisi Fed'in sıfır faiz politikasıyla çift tane enflasyonu kaldırabilir mi? Göreceli ya kaldırılabilir ya kaldırılamaz. Ama burada iş çare Fed olacağından dolayı Fed'in olaya müdahale etmesi gerekiyor. Şimdi kuvvetle muhtemel bu Fed tutanaklarında faiz artışının beklenenden daha erken, daha hızlı geleceği sinyali net olarak verildi. Gözler 16 Mart toplantısında. Yani ki 16 Mart toplantısında da faiz artışı ihtimali %70 seviyesinin üzerinde. Haziran toplantısında ise %60 seviyesinde. Yani o sizle konuştuğumuz Fed ilkbaharda mı faiz artışına gider yoksa sonbaharda mı faiz artışına gider? Ama ilkbahar, sonbahar net de bir faiz artışına gidecek. Kuvvetle muhtemel Fed bu enflasyonla mücadeleden dolayı %2, %3'e doğru çekeceği bir tampon eşik oluşturacak. Ondan sonra ekonomiyi izlemeye devam edecek. Ekonomiyi izlerken de tam istihdama ulaşıldı mı, ulaşılmadı mı Fed Başkanı Powell'dan bu gelecek mesajı göreceğiz. Ama net de Fed'den bir faiz artışı geliyor.
Peki Tuğberk Bey, bu tutanakların açıklanmasının ardından fiyatlamalara olan etkisi nasıl gerçekleşti? Bir taraftan tabii ki küresel bazı farklı gelişmeler de var. Örneğin bu hafta Kazakistan'ı çok tartıştık ve bunun Bitcoin piyasasına ciddi bir şekilde etkisi oldu.
Evet.
Aynı şekilde enerji fiyatlarına da bir etkisi oldu. Fed tutanakları fiyatlamaları nasıl etkiliyor?
Şimdi Fed tutanaklarında, yani bu Aralık toplantısındaki ilişkin detaylar aslında piyasanın çok beklemediği bir unsurdu. Bunun kırılma noktası da beklenenden erken ve daha hızlı bir faiz artışı geleceği. Zaten hani bir Fed'in faiz artışına gidileceği biliniyordu ama zamanlama öne çekildiğinden dolayı güçlü dolar teması, güçlenen dolar. Yükselen Amerikan 10 yıllığı. Amerikan 10 yıllığı artık yeni normali 1.65-1.70 bandı oldu.
Fed beklentisinden dolayı biz o 1.82 bandını tekrar konuşmaya başladık. Bu gelişmekte olan ülkeler için en kötü senaryolardan bir tanesi. %2'ye gidebilecek bir Amerikan 10 yıllığı. Dolar endeksi zaten 96 üzerinde kalıcı yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Aşağı gelmiyor. Neden gelmiyor? Fed'in faiz arttırım beklentisinden dolayı gelmiyor. Amerikan endekslerine bakıyoruz. S&P 4800'de takıldı. 50 günlüğüne doğru çekildi. 4675 seviyelerine doğru. 50 günlük o sihirli ortalamaya orada eğer kalıcı olabilirse evet bir tepki gelebilir. Ama oldu. Bu Fed şahinleşmesi fiyatlamaları daha negatif yönde etkilemeye başladı. 100 günlük ortalama. 4563 seviyelerine kadar bir geri çekilme olabilir. Ons altın işte orada klişe enflasyon var. Dünyada enflasyon var. Ons altın bir yere gitmiyor. Evet işte o eski ezberleri bozmak gerekiyor. Çünkü Fed devreye girecek. Orada da 144 günlük basit hareketli ortalama 1793 referans seviye. Yukarıda 1835 majör bir kale oldu. Yani Fed'in bu gündemi devam ettiği sürece ben açıkçası her yukarı yönlü hareketi bir satış imkanı gibi değerlendirip aşağıda 1735-1750 bantlarına doğru bir geri çekilmeyi beklerdim. Bitcoin tarafı Kazakistan'daki bu elektrik kesintileri ve özellikle sistemlere, bilgisayar teknolojileri sistemlerine erişimin engellenmesi diyelim. Mining tarafında ciddi bir sıkıntı yaptı ve bu da Bitcoin'i hem Fed'in risk algısını bozması hem de Kazakistan olayları aşağıda 40 bin majör destek seviyesine kadar çekilmesi ve orada bir dengelenme noktasını devreye alıyor. Burada da aslında Goldman Sachs'ın kulaklarını çınlatalım. Geride bıraktığımız haftada işte Bitcoin'de 100 bin dolar hedefini vermişti. Ondan sonra aşağı yönlü çekildi. Ama isterseniz bu Bitcoin'le alakalı detayları Kareas programına bırakalım. Orada daha detaylı bir şekilde konuşalım.
Evet, tekrar hatırlatmış olalım izleyicilerimize. Bu hafta çarşamba günü Kareas programı ile beraber kripto piyasasını Tuğberk Çitilci ile konuşmaya başlıyoruz. Kaçırmayın, kaçırmayın diyeyim şimdiden. Tuğberk Bey, isterseniz haftanın üçüncü gelişmesine geçelim. Burada da yine Fed'in gözü kulağı enflasyon üzerinde olacağı için Amerika enflasyonunu sormak istiyorum size.
Kurtulamıyoruz.
Geçen ay konuşurken %7'yi işaret etmiştiniz ve kritik seviyenin biraz üstünde, beklentilerin biraz üstünde gerçekleştiğini görmüştük. Bu ay hangi seviyeyi takip ediyoruz ve Amerika'da açıklanacak bu enflasyon bütün bu anlattığınız hikaye içerisinde nerede duruyor, nasıl etkileyebilir bu kararı?
Şimdi Amerika'nın artık yeni normali yüksek tek hane enflasyon. İşte onların da kritik eşiği çift haneye gelmemesi yıllık bazda. Şu anda yıllık bazda %7.1 bekleniyor. Eğer yeni haftayla beraber enflasyon 7.1 olursa Amerika'daki bu enflasyon verisi 1982'den beri en sert yıllık yükseliş olacak. Çekirdek zaten orada iş daha vahim. %5'in üzerine yerleşti, 5.4 bekleniyor. Dolayısıyla bu enflasyon artmaya devam ettiği sürece Fed'in müdahale etmesi daha öne çekiliyor. Çünkü çift tane riskini alamaz. Yani olay çok basit, mantık çok basit. Fed'in en büyük derdi bu. Ama şöyle de denilebilir. Bizde %36, işte %46 ile 50'lere gidecek bir yıllık enflasyon var. Siz çıkmışsınız %7'lik böyle bir enflasyondan konuşuyorsunuz. İşte her ülkenin enflasyonu kendi dinamiklerinde farklı olduğunda 100 dolarlık bir Walmart'ta sepet doldurma maliyeti 107 dolara vergisiz olarak çıktığı zaman da işte o ilave 7 birimlik maliyet Amerikalıyı çok rahatsız ediyor. Rahatsız olan Amerikalının da nasıl diyelim gazını kim alacak? Fed alacak. Çünkü Amerikalı ekonomik anlamda fakirleşmeye başladığı zaman da biz Amerikan siyasetinde de çok farklı unsurlar göreceğiz ki hani daha şimdiden konuşmak çok erken ama Amerika'da ara seçimler olacak. Ara seçimler için Fed'in enflasyonu kontrol altına alması gerekiyor. Kontrolden çıkan bir enflasyon Amerika tarafındaki ara seçimlerin bile dinamiklerini etkileyip daha sonra Biden'a güle güle mi tekrar merhaba mı onları da takip ediyor olacağız.
Zaten şunu da not edelim, görev onayı oldukça düşük bir seviyede şu an itibariyle.
Evet.
Haftanın sorusuna geçmek istiyorum tüm bu konularda ilişkili olarak ve diyorsunuz ki Fed faiz arttıracak, bu gümbür gümbür geliyor. Diğer taraftan biz içeride Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın gerçekleştirdiği politikaları da izliyoruz.
Evet, net geliyor.
Size şunu sormak istiyorum. Fed faiz arttırırken senaryo Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirmesi midir?
Şimdi açıkçası bu soru kulağa böyle çok çılgınca geliyor. Çünkü ekonominin DNA'sına baktığımızda senelerden beri biz hep neyi biliyoruz, uyguluyoruz, anlıyoruz, okuyoruz veyahut da bize okutuldu. Fed faiz artışına gittiği zaman da gelişmekte olan ülkelerin merkez bankaları faiz arttırır. Fed bir birim faiz arttırırken kalkan oluşturmak adına 2-3 birim katında gelişmekte olan ülkelerin merkez bankaları faiz arttırması gerekiyor. Ama şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın para politikasında şöyle bir baz senaryo olduğunu düşünüyorum. Hani Fed'in ilk çeyrekte hareket etmeyeceği varsayımı sonbaharda bir faiz artışına gideceği. Buna bağlı olarak da açıklama metninde hani o sınırlı alan tamamlandı, ilk çeyrekte bekle gör tarzında bir hamle verildi. Ama şimdi Fed tutanaklarından sonra işin rengi değişti. Şimdi Mart toplantısı diyoruz. İlkbaharda bir faiz artışı var. Şimdi o zaman faiz artışına gidilirken Merkez Bankası bekleyecek. Ondan sonra ilk çeyrek bittikten sonra bu yeni ekonomi modeliyle beraber düşük faizdeki tempo için faiz indirimleri devam edecek. Veya faiz indirimleri devam etmeyecek. Tamam, 19'dan 14'e çekildi. İş bitti.
Tabela faizi düştü ama reel ekonomi tarafında hem ticari kredi faizleri hem bireysel tüketicilerin aldığı kredilerdeki faizler inanılmaz yükseldi. İşte burada kafa karıştırıcı bir durum var. Hep şunu söylüyorum, yine aynı şeyi tekrar ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu şahin açıklamalarıyla faiz indiriminin yeterli bir noktada olduğunu düşünmüyorum. Ki ilk çeyrekte zayıf bir ihtimal olsa bile düşük tempo faiz indirimine devam edip FED'den önce bir son çıkış yapmak gerekiyor. Ama oradan sonra da size şunu net olarak söyleyemiyorum. Fed faiz artışına gittiğinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz arttırır. Hayır. Faiz indirir. Evet. Yani evet derken ben de biraz şaşırıyorum ama böyle bir senaryo olarak bizi ilk çeyrekte, daha doğrusu yılın tamamında Fed politikasından negatif yönde ayrışan bir para politikası ve buna bağlı olarak da Türk lirasında değer kaybının olabileceği bir fiyatlama döngüsüne gireceğiz diye düşünüyorum.
Ki şu an itibariyle bile tüm dünyadaki gelişmekte olan ülkelerin merkez bankalarına baktığımızda bir faiz artışı trendi var, değil mi?
Kesinlikle. Yani zaten Fed'in bu hamlesini görüyor. Yani yine hadisenin kulaklarını çınlatalım. Geliyor gelmekte olan Fed faiz artışına çok etkin bir iletişim politikasıyla sağladı. Bunu gören gelişmekte olan ülkelerin merkez bankaları da faizlerini yukarı yönlü çekiyorlar.
Tuğberk Bey, haftanın sözüne geçmek istiyorum ve yine MÜSİAD'a uzanıyoruz.
Evet.
%14'lük politika faizi maalesef reel sektöre yansımış değil. Nasıl değerlendirirsiniz bu sözü? Bu esasında ilk etapta beklenen de bir durum, değil mi?
Tabii kesinlikle yansımıyor. Çünkü tabela faizi Merkez Bankası'nın, yani Merkez Bankası'nın tabela faizi herkesi mutlu edecek bir faiz değil. Yani bu bankaları ilgilendiren bir faiz. İkinci tarafta ben normal vatandaş olarak baktığımda mevduat faizini referans olarak belirliyor. Ama daha sonra hani tasarruf sahiplerini bir tarafta tutalım. Kredi ihtiyacı olan kişiler tarafında kredi maliyetleri aylık yüzde minimum 2,5'tan başlayıp yukarıda puanınıza veyahut da bankadan bankaya göre değişecek şekilde 40 ve üzerinde maliyette devam ediyor. Krediye erişim finansman oldukça maliyetli bir hale gelmeye başladı. O zaman Merkez Bankası'nın faiz indirimleri reel ekonomi tarafına nasıl yansıyacak? Burada da herhalde kuvvetle muhtemel proje bazlı finansmanlar tarzında yeni bir bakış açıları devreye girebilir yurt dışındaki şekilde. Yani ben yüksek montanlı, büyüme odaklı bir proje yapacağım zaman da bunun finansmanının başka şekilde sağlanması gerekiyor. Çünkü hani geçen yayınlarda da konuşuyoruz ya, ekonomide herkesi mutlu etmek mümkün değil. Aynı şekilde Merkez Bankası'nın tabela faizi, yani etiket gibi duran faizi ne reel sektör tarafını ne de bireysel vatandaş tarafını mutlu etmeyecek. O sadece kağıt üzerinde gerileyen bir faiz olarak kalıyor. Dolayısıyla reel ekonomi tarafında bu tartışmaları çok fazla duyuyor olacağız ama bunlara da herhalde bir alternatif gelir diye düşünüyorum.
O zaman haftanın varlığı olarak size dolar TL'yi sorayım. Gelenek bozulmasın. Beklentiniz nedir? Kritik seviyeler nedir? Bu hafta ne takip edelim?
Şimdi dolarda fiyatlama tarafına baktığımızda 13.90 böyle bir majör kale gibi oldu. Yani o 14 psikolojik seviyesinin aşılmaması için orada piyasa tarafında Adam Smith'in kulaklarını çınlatalım, bir görülmez el şeklinde oradan bir baskı geliyor. Geride bıraktığımız hafta özellikle o dip ve tepedeki Fibonacci'de birer TL'lik hareketlerden bahsetmiştik. İşte 38.2, 13.39, %50, 14.30, 61.8'de 15.26. Yani rakamları yuvarlayalım, 13.5, 14.5, 15.30 seviyesi. Ve aşağıda da bu 13.30 kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareket potansiyeli daha fazla. Evet, biz o 20 Aralık itibariyle çok ekstrem değerlenme hareketleri gördük ama onlar kalıcı olmadı. Çünkü şu anda bir de Fed faktörü devreye girdi. Hani Fed'in faiz artımına gittiği bir unsurda Türk lirasının değerlenme potansiyeli oldukça oldukça düşük. Dolayısıyla o bizim nasıl diyelim hesaplamamızda Fed yoktu. Bu hesaplamaya Fed daha erken ve daha hızlı girdi. Şimdi bir de Fed tarafından dolayı kur tarafındaki baskıyı görüyor olacağız. Kur bu baskıyı yaşadığı sürece enflasyon tarafında bu baskıyı göreceğiz. Kur enflasyon sarmalına bir de ilave olarak aslında konuşmamız gereken bütçe dengesi. Çünkü enflasyon tarafında artık bizim yeni normalimiz bütçe dengesi olacak. Bütçedeki açığı kapatmak için direkt vergilere gelen zamlar etkin olacak. O enflasyonu yukarı yönlü çekecek. Enflasyon yukarı oldukça tekrar bütçe dengesi kapatılmaya çalışacak. Dolayısıyla bütçe dengesiyle enflasyon arasında tavuk mu yumurta, yumurta mı tavuk arasında bir sarmala gireceğiz orta dönemde. Dolayısıyla bütçe dengesinin de kısa dönemde hem pandemi kaynakları hem de 2023 seçimlerine yaklaşma olduğundan dolayı kısa sürede kapatılması mümkün olmadığından dolayı enflasyonda bilinenlere ilave olarak bizim yeni normalimiz bütçe olacak. Ben de öyle farklı bir bakış açısı getireyim.
Önümüzdeki aylarda o zaman hem dolar TL, hem faiz, hem bütçe, hem enflasyon sıklıkla konuştuğumuz, tartıştığımız başlıklar olmaya devam edecek.
Yoğun yoğun başlıklar olarak hiç kopamayacağımız şekilde devam edecek.
Peki Tuğberk Bey, çok teşekkür ederim. Size iyi haftalar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklar dilerim.
Değerli izleyiciler, bugünlük yayınımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi haftalar.